Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Arkadaşlar şimdi Brookhaven'a gireceğiz. Brookhaven. Brookhaven.
Brookhaven.
Brookhaven. Evet, bugün arkadaşlar kuzenim de yanımda. Brookhaven oynayacağız. Ben sevmiyorum Brookhaven'ı ama kuzenim sevdiği için onu kırmak istemedim. Ondan oynuyoruz. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Oha, buga girdi.
Ne oluyor? Ekranıma ne oluyor benim?
Ay dur bir dakika. Ben niye küçüğüm?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Ben yükselttim.
Arkadaşlar benim ekranım neden böyle oluyor? Of, gözüm bozuldu. Baksana ne oluyor?
Ay.
Ha, oldu arkadaşlar.
Yapma.
Ne oluyor be?
B mi?
B. Ne olmuş? Neredesin kardeşim?
Bir dakika, altım yok olmuş da.
Merhaba. Altın.
Altın yok olmuş.
Altın nerede?
Yok olmuş onu.
Ne yaptın sen kendine?
Allah.
He, sen değilsin.
Allah.
Lan Icardi yapmış kendine bu. Ağlayan Icardi bebek.
Icardi değil o. Icardi olacak. Ama Icardi diye yazılıyor, Icardi diye okunuyor.
Icardi.
Bunu da bilmeyen yok sanırım.
Annesi ve babası yok. <laughs> Lan ben de küçülmüş. Aa,
Biz birlikte bir video ama bir şey oynamıştık, o yüzden
neredesin Zeyna?
küçülmüştük.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yapıyorum. Sakın unutmayın.
Unutursanız da benden bir dayak size olsun.
Yok yok, dayak yemezsiniz. Tabii ki de öyle bir şey yok. Uyduruyor aklınca.
Evet desene. Lan evet. Lan bir şey gönderiyorum. Bu benim kuzenim ha. Adı Zeynep. Bak şurada.
Benim adım Zeyno.
Abuzettin. <laughs> Konuşuyorsun değil mi sen?
Hı. Ya bir çekil, bir karakter yapacağım.
<laughs>
Bu kuşu ben sevmiyorum. O yüzden başka bir şey.
Arkadaşlar size bir hile göstereceğim. Zeynep metroya binip ne yapıyorduk biz? Bir hile yapıyorduk. Buranın içine giriyorduk.
Ay vallahi hiç hatırlamıyorum ki.
Vallahi mi ya?
Hiç hatırlamıyorum ya.
Arkadaşlar ben hatırladığım kadarıyla ne yapacağım? Galiba küçülüyorduk. Küçül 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 küçül.
Yok, küçülmeyle bir alakası yok.
He, tamam. Ondan sonra buraya giriyorduk. Lan girsene. Girdikten sonra hangi yere gidiyorduk ya? Hangi yere giriyorduk?
Fark etmiyor ki.
Kuş yerine giriyorduk.
Herhalde. Bilmiyorum.
Arkadaşlar gidiyoruz. Geldik galiba. Aa, ne oldu?
Nereye geldiğini bilmiyor daha çocuk.
Ya kapı çık. Heh.
Yapmasana ya.
Şimdi ne yapıyorduk biz?
Ne bileyim oğlum. Oğlum.
Oğlum.
<laughs> Oğlum.
Dur buradan bir şey mi yapıyorduk ya?
Ne bileyim lan.
<clears throat>
Ana aynı yere geldim.
Ne bekliyordun?
<laughs> Sen busun değil mi?
Dur bir.
<laughs>
Ya bir çekil Allah aşkına.
Karakterim beğenenler abone olsun. Dının, dının. Benim gerçek karakterim bu değil ha.
Evet.
Keşke param olsa da ama Robux'um olsa da Robux'la güzel bir karakter alabilsem.
Ama işte Robux'la biz kendi karakterlerimizi yapabiliyoruz ve güzel güzel şeyler yapabildiğimiz için gerek kalmıyor yani.
Selami. Ah top. <laughs>
Allah'ım.
Şimdi ne yapalım arkadaşlar?
Ben böyle bir şeyler yapacağım.
Hadi ben uçakla ben gidiyorum uçağa.
Bekle.
Beklemeyeceğim.
Bekle.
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 Şuradan bisikletimizi alalım.
<laughs> Saçımı ya da karakterimi beğenenler abone olsun.
Görmüyor ki, görmüyoruz ki saçını.
Tamam, geleceğim ben birazdan zaten.
Dur. Bekle. Bak arkadaşlar bakın şu anda şeyini değiştiriyor. Buradan görürsünüz. Bakın değiştiriyor. Şu an karakteri burada.
Değiştiriyorum.
Ya ne yapıyorsun, elini uzatmış Allah'ım.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar tamam. Yeniden girelim. Heh. Geldik şimdi uçağa binelim. Uçak değil mi bura? Ha burası uçak.
Uçak orası herhalde.
Ben bir bebeğim, ben bir bebeğim.
Evet.
Valizim yok. Dur valizimi alayım.
<laughs> Valizi yok.
Ya bir sus Allah. Ya bir sus ya. Ya o nasıl gülüş?
<laughs>
Benim valizim nasıl yerin altına giriyor? O ne?
Bilmiyorum. Sen çünkü küçüksün.
Dur.
Aa.
Dur. Nereden büyünüyor?
Küpelerim maşallah.
Buradan. <laughs>
O kadar.
Ah oldu. Ay.
Aa!
Ne bağırıyor?
Şipi şipi çapa çapa dubi dubi da bara ba dobi dobi dobi.
Ruby ruby raba raba ruby bum.
Aa!
Arkadaşlar gidelim.
Birazcık bağırdım, kusura bakmayın arkadaşlar.
Oh!
Oh mis.
<laughs> Metropolis'e bindik.
<laughs> Metropolis mi?
Sen bilmezsin.
Ha!
<laughs> Sen hiçbir şey bilmiyorsun ki.
Aynen. Dur.
Aa! Acil durum. Acil durum.
Çipi çipi çaba.
Arkadaşlar ya bir sus Allah. Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
<laughs>
Acil durumu acil durum. Acil. Aa!
Oh.
Paraşütüm yok. Heh, var.
Şimdi kaza yapacaksın.
Yok bak.
Bakayım.
Paraşütten atladım.
Okey. Okey.
Okey to.
Okey to.
Oy.
Aa!
Bağırmasana.
Boom! Boom!
Bağırma.
Zeynep baksana, tam toprağa doğru öldüm. Öldüm. Ne yapayım?
Sen öldün mü ki? <coughs>
Ölü yürüyorum ben. Ölü yürüyorum. Ve bu ayak nasıl oynuyor? Lan bu ayak nasıl oynuyor ya? Baksanıza arkadaşlar. Dının, bak, dının. Ay.
Allah'a şükür bok gibi karakter. Ay pardon.
İp sus. Çok ayıp.
Allah'a şükür İğrenç bir karakterim oldu.
Çok ayıp Zeynep. Bir daha demediğini doymayayım.
Çok ayıp. Evet, doğru söylüyorsun. Çok ayıp. Özür dilerim arkadaşlar. Ağzımdan kaçtı.
Bir şey yok.
Allah'a şükür iğrenç bir karakterim oldu.
Evet.
<laughs> Çipi çipi çapa çapa dubi dubi dama dama dubi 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 dubi.
O sırada ben.
Ya.
Gel buraya. Seni bıçaklayacağım.
Beni bıçaklama.
Aa! Kay kay gücü.
Kay kay gücü.
Kaykayın gücü bak. <laughs> Ben bir yandan bıçağı bir yandan sürüklemeyi tutuyorum ya, baksana ne oluyor. Bir yandan kamerayı tutuyorum. Çok güzel oldu. Bir yandan bıçakla bu şeyi yapmak için çalışıyorum. Bir yandan kamerayı. En iyi oyun Brookhaven. Kim yapmış lan onu? En iyi oyun Brookhaven değil.
En iyi oyun Brookhaven. Yo, en iyi, dünyanın en güzel oyunu Brookhaven değil ki.
Dur.
Aha gördüm seni. Ne yazdın?
Dur, Brookhaven nasıl yazıyor?
B R O O K H A V E N.
Dur. Dur. B R O O lan çıktı galiba. Brookhaven.
Brookhaven yazıyordu orada zaten. Kelimeler ne?
Brookhaven R P A. Ya.
Brookhaven. Brookhaven tamam oldu ya, çok güzel oldu.
Dur. Sıkıldım. Brookhaven'da çok sıkılıyorum.
Brookhaven
Neden olmadı?
sıkıldı yazdı.
Sıkıldım mı? Sıkıldım yazmıştım ben. Sıkıldım.
Sıkıldı yazdı.
Sıkıldım.
Onlar da bana yazdı. Bana.
Ben sıkıldım.
Çipi çipi çapa çapa dubi dubi.
Çapa çapa bir sus ya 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 ya. Neredesin?
Sana ne?
Saman ya.
Git babanın tokat ya.
Babam bana tokat yedirmez ki, ben babamı çok seviyorum. <laughs> Çok saçma. Bir espri, espri.
Çipi çipi çapa çapa dubi dubi da.
Aa, motorum gidiyor.
Beni bulursan sana helal olsun.
Tamam.
Ya bakma ama.
Benim sürüş halim. Ya ben neden dümdüz yapamıyorum? Neredesin?
Şimdi seni bulacağım.
Buldum aynen. Dubi dubi daba daba. Beni bulamazsın.
Nerede?
Ya bakma.
Bu gördüm bile. Neredesin? Arkadaşlar kayboldu Zeynep.
Ben kayboldum.
Arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereceğim. Aa, ne oluyor?
Bismillah.
Dur bir sus. Nerede?
Çipi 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 çipi.
Nerede? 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 Nerede?
Beni mi arıyorsun?
Dur. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Dur. Gidelim. Arkadaşlar hastanede aslında soygun var.
Ne alaka?
Alakası var.
Yok.
Bakın şimdi arkadaşlar. Şuradaki emergency ne o? Arkadaşlar şimdi buraya geliyorsunuz. Buraya. Bak buraya çıkamıyorsunuz ya arkadaşlar. Ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Bakın. Ya bitti. <laughs> Arkadaşlar geliyorsunuz buraya. AFK yazıyorsunuz.
AFK.
AFK yani. Ondan sonra buradan atı çıkartıp üstüne biniyorsunuz. Böyle oluyorsunuz. Ultra jump oluyor. Yani bu kadar zıplayabiliyorsunuz. Ondan sonra şuradaki şeye basıyorsunuz. Ondan sonra atınız oluyor. Oradan da attan çıkış yapıyorsunuz. Ay çıkış yapamadım. Heh. Çıkıyorsunuz, çıkış yapıyorsunuz. Ondan sonra da buradan giriyorsunuz. Bakın.
Çipi çipi.
Terk edilmiş hastane katı. Terk edilmiş. Burası terk edilmiş.
Oha, ciddi misin?
Bak buradan gözüküyor. Ya sen nereye geldin? Ya oradan. Aa ben de düştüm.
<laughs> Ay.
Dur arkadaşlar dur. Hemen yeniden yukarıya çıkıp geliyoruz.
Çipi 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 çipi.
Arkadaşlar arkadaşlar şimdi yaptım, yeniden geldim. Bir saattir uğraşıyorum.
Be.
Bakın arkadaşlar gel Zeynep, sana bir şey göstereceğim. Gel.
Bak buraya buraya.
Gel be. Ya oturma oraya.
Ne?
Bir gel. Gel bir.
Oturdum ama ben.
Bak buraya gel.
Geliyorum bir dakika.
Gel. Nerede? Buraya bas. Buraya bas.
Niyeymiş o?
Bas bir buraya. Bastın mı?
Bastım.
Ateş yanıyor değil mi?
OMG, ciddi misin?
Ateş yanıyor. Bir de bak burada ne var?
Burada mıydı lan? Değildi ya. Dur nerede? Burada mıydı?
Bir yerde bir şey vardı ama hatırlamıyorum ben.
Evet ya, bir şey vardı.
Ah!
Ne?
Pis yerlere şey yaptım. Yaptım.
İyi. Arka nerede? Aa, Bobby.
Yemin et.
Nerede? Evet. Aa, ne yapıyorsun?
Ay!
Ya gel. Ya ne yapıyorsun?
Bu bir eski Bobby ise.
Osuruyor. Ha, evet. Nerede ya?
Hayır ya.
Buraya basıyor. Bir sus. Buraya basıyorduk hep ya. Hep basıyorduk.
Bilmiyorum.
Hep buraya basıyorduk, bir şey oluyordu. Sadece yanıyor mu?
Ne? Bobby senin friendin mi?
Ya böyle.
Best friendin mi?
Yo.
Şey arkadaşlarında var ama.
Dur neredesin ha? Gel bir sus.
Arkadaşlarında var ama ben sildim onu.
Aa! Oha! Ben oraya nasıl çıktım az önce? Benim ekrana ne oluyor? Baksana Zeynep.
Harbiden ha, sen bir şeyler oluyor ama ben anlamadım.
Cinar. Allah. Hadi arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim.
Hadi bye bye.
Abone olun, like atın ve bye bye.
Abone olun. Bye bye. Şu.
Mutlu mesut yaşayalım.
<laughs>
<laughs>